Selam dostlar. Bugünkü video e, inceleme videomuz diyeyim. Kullandığım teknolojik ürünlerden bir tanesi de e, şirket tarafından sağlanan bir monitör. E, bunu deneyimledim. E, bir gün boyunca kullandım. E, benim önceki videolarımda da M S I diye bir kendi kişisel bir monitörüm vardı. Onunla kıyaslayacağım. E, hangisi daha iyi, hanginin özellikleri daha iyi diye size söyleyeceğim. Şimdi bu Dell markalarını ben genelde çok seviyorum. İlk sevdiğim kısımlar da şu kenarlıkların sıfıra yakın olması. Gerçekten çok ince, e, bir kenarlık, e, sistemi var. E, benim M S I'da biraz da o kenarlık kısmı biraz kaba var yani. Burada ekranı bayağı bir genişletmişler. Bu arada bu, e, model yirmi üç inç S yirmi üç on altı H diye geçiyor. Bu model hiçbir internet sitesinde satılmıyor. Yani artık ürünü tamamen kaldırmışlar. Bunun yerine on sekiz H var diye biliyorum ben. Şimdi bu monitör, e, şöyle hızlı hızlı kendi sitesinden, e, bir özelliklerini bir okuyalım. Şimdi yirmi üç inç dedik. bin dokuz yüz yirmi bin seksen altmış hertz'teymiş. E, parlaklığı çok iyi. Benim odaklansın. Parlaklığı çok iyi. Benim M S I'dan biraz parlaklığı daha yüksek. Ee, onu söyleyebilirim. Tepki süresi altı milisaniye. Benim M S I bir milisaniye. Burada da M S I öne geçiyor. Yani oyun oynamak istediğinizde yani altı, beş, beş altı milisaniye bilmiyorum, çok ekstrem bir durum değil. Ama bu daha çok, e, iş, e, için üretilen bir motor, monitör diye biliyorum. Oyun monitörü olabileceğini sanmıyorum ama yine de oynanabilir. Yani P U B G diğer oyunlarını çok rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ee, arkadan aydınlatma teknolojisi L E D varmış. Ee, bunun bir ses girişi var, bir de ses çıkış girişi var. Yani jacklı giriş. Öyle kulaklığınızı, kablolu kulaklığınızı takıp dinleyebilirsiniz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bunun sesi de çok iyi. Benim M S I'da ses hiç yok. Yani, e, ses girişi yok. E, dinleyebileceğim. Sadece kendi bilgisayarımdan dinleyebiliyorum. Bunda, e, şu an mesela bilgisayarın kendi sesine geçiyorum. Bak hoparlörüne.
You know that. Got me a bag for the brick, you know that.
Bak şimdi.
Control the soul, the pace and right back.
Monitörün se-, sesini, hoparlörüne geçiş yapıyorum.
Oh, this
Gerçekten sesi çok iyi. E, o yönden iyi. Şimdi benim M S I e, hareket kabiliyeti yoktu yani. Öne doğru ya da aşağı doğru gibi bir durum yoktu. Bunda şimdi biraz da şey e, olayı da var. E, işte ne gibi? Şöyle göstereyim. Öne eğilme ve e, geriye yaslanma gibi özellikleri var. Şu an öne doğru veya geriye doğru. Bu kadar. Yani maksimum çıkabileceği seviye bu kadar. E, o kadar da çok öne ya da geriye doğru bir yaslanma şekli yok. Pivot özelliği de yok. Bunun ağırlığı e, biraz ağır. E, beş buçuk kilo. Biraz ağır. beş buçuk kilo. Çünkü çok yeni bir teknoloji değil. Bunu şimdi ben size arkasını da göstereyim. Arkası biraz hafif böyle kavisli. Ama ekran düz. Ekran düz ve çok net. Yani benim M S I'kinden daha kaliteli bir e, açı var. Şöyle söyleyeyim, çok net. M S I da film kalitesi olsun, YouTube'da ya da herhangi bir çalışma alanınız olsun, gerçekten çok e, güzel bir ekranı e, yansıması var. E, Full H D gibi. Hani bin seksen e, diyor. Benim M S I de öyle ama bunu biraz da e, renktendir ya da bilmiyorum piksellerdendir. Biraz da e, bir tık önde diyebilirim. Bunun tek ilk açtığımda şurası sanki biraz daha e, şeye doğru, böyle öne doğru, şurası biraz geriye doğru. Yani sanki ekran düz değil gibi. Ama buradan baktığımda herhangi bir sıkıntı yok. Arkasını göstereyim neyse. Şöyle bir ayak standı var. Ee, sağlam bir ayak standı var. Onun haricinde H D M I ya da V G A girişi de var. Ses giriş çıkışları da şu tarafta. Ee, çok gözükmüyor. Şöyle bir Dell logosu da arkasında var. Yani gördüğünüz gibi çok ince bir monitör değil. Ağır bir monitör. beş buçuk kilo diyebilirim. Bunun ayarları da çok basit. Hemen şurada dokunmatik bir alan var. Şurada dokunmatikle kapatabiliyorsunuz güç kısmını. Ondan sonra şuna iki kere basınca şunlar çıkıyor. İşte burada input source, audio, color, display, audio, menü gibi ayarlara, other gibi alanlara da gidebilirsiniz. Hani burada tuşla değil dokunmatik gibi alanlar var. Burada işte ışığını arttırma, azaltma gibi durumlar da var. Bir de burada şu kısım da çok önemli. Preset mode, yani birkaç mod ayarları var. Yani bakın multimedyada biraz değişti. Move, filmde rengini değiştirdi. Game var. Oyun oynamak istediğinizde bak renk açısı değişecek.
Bir şey okuduğunuzda gözü dinlendirmek amaçlı, e, biraz loş bir ışık var. Warm, Cool, Custom Color, Standard. Ben standartı kullanıyorum şimdi. Yani geçişler çok rahat, çok basit. Buradan ışığını arttırıp azaltabilirsiniz de. Mesela ben evet, şuradayken şunla buraya geliyorsunuz ve bunu arttırıyorsunuz. Bakın yüzde yüz yapınca gözü artıyor. Yalan değil. Ee, bayağı bir ışık var. Ama bu kadar aydınlatmaya gerek yok bence. Ee, göz sistemine zarar verebilir. Biz yine yetmiş beşte, seksen de iyi aslında da. Neyse. Default herhalde yetmiş beşte kalsın böyle. Bu monitörle ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Yani oyun oynamadığım için, şu an oyun bir yüklü olmadığı için size oyunu açamıyorum. Tepkime süresi dediğim gibi altı milisaniye diyor. Bunu oynayarak denilebilir. Şu an zaten satışı yok bu tür monitörün. Sadece ee, böyle bir tanıtmak istedim. Ee, bir video olsun istedim aslında. Ee, ama genel olarak e, çok güzel bir yansıması var. O çok hoşuma gitti böyle. Her şey çok net böyle. Gerçekten Full H D dört K seviyesinde değil ama bin seksen diyor. Yani o seviyede hakkını veren bir monitör. Ee, onun haricinde ekran yapısı, e, ekran mesela şurada biraz daha kenarlıklar var ama sol, sağ ve üst kısımlarda kenarlık yok. Bunun kamerası da yok. Ses girişi zaten gördünüz. Çok güçlü bir ses sistemi var. Ayarlanabilir olması, öne ve aşağı doğru eğilip kalkması o yönden de iyi. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.